Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu kalem bitene kadar bin takipçi ulaşmaya çalışıyorum. Sanırım onuncu çizim. Aslında bugün kalemi kullanmadık fakat resimde olmasını istedim. Bu çizimi birkaç gündür düşünüyordum ve bugüne kısmetmiş. İlk önce kırmızı rengi alıyorum. Hatta kıyafetimi bile kırmızı giydim ki daha uyumlu olsun. İran'da bildiğiniz üzere bir lig vardı ve futbolda Türk takımı olarak anılan Traktör şampiyon oldu. Ve ben açıkçası çok sevindim. Çünkü sonuçta Türk takımı ve o kadar taraftarı olan bir takımın o kadar temiz ve güzel şampiyonluğu beni mutlu etti. Bu yüzden birazcık anlamlı bir resim yapmak istedim. Bunu da kendim tasarladım tamamen. Videonun uzun hali gelsin mi yorumlarda yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.